Herkese merhabalar. Yeni bir notruf 112 videosu ile karşınızdayım. Evet, bu bölümde gene gelirse inşallah yangın söndürmeye devam ki. Şimdi İstanbul İtfaiyesi olarak kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bugün bizi neler karşılayacak. İnşallah bir aksilik olmazsa soranlar var. Bu video ile birlikte kaplama modlarını da paylaşacağım. Steam'e eklemiyorum çünkü şu an ben tamamen kendim yapmadım. Yapılmış olan bir kaplamanın üstüne edit yaptım, değiştirdim. Onları İstanbul İtfaiyesi'ne çevirdim. Discord sunucusunda paylaşırım. Soran arkadaşlar da gelip kaplama modlarını da oradan indirebilirler. Siren seslerini de ilerleyen zamanda gene paylaşırım, onları da ayarlayıp. Aynı şekilde onları da Discord sunucusundan indirebilirsiniz. Bir aksilik olmasa bu video ile birlikte zaten kaplamaları paylaşırız. Bak ne ilginç bilgi diyor. 10.000 litre köpük maddesi mi harcadınız? 80.000 kum torbası. Ne yaptınız dayı? He, şey varmış ya. O kadar malzeme varmış, onu anlatıyormuş. Ben de sandım <laughs> olayda kullanıldı. Evet. Notrufke devam ki Saatlerimiz 12.35. Güne başlandık. Selamünaleyküm. İlk başta şu an buradaki araçlar tam. Gönüllü itfaiyenin araçlarını henüz daha yapmadım. Yapınca aynı şekilde onları da paylaşırım. Dayı kim var kim yok. Gidelim şöyle bir yukarı bir oturalım. Selamünaleyküm. Herkes bahçede sigara molasına çıkmış zaten. Durun ben şimdi şu sandalyeye bir oturayım da sizin başınıza bir iş kitleyeyim bir görün. Aa bak oturuyorum buraya, düdük çalacak şimdi bak. Kaç dakika geçti lan, 10 dakika mı geçti? Dayı yangın at. Gidiyorsun testere. Vu ne? Yangındı galiba bu da. Vu yangın mıydı lan?
Achtung, Hilfeleistung VUTW 1.
Hatırlıyorum sanki bu. LF24, RF20 merdivenli ile ikisi gittiğine göre yangın yok.
Vorplatz.
Gene kurtarma işi var. Bakayım sisteme, vu girmiş miyim ben buraya daha önce? Girmişim işte. Trafik kazasıymış bu. Ay gittiğiniz yere bir daha niye gidiyorsunuz? Bak zeplinler uçuyor. Bindireceğim zepline, uçuracağım şimdi hepiniz, haberiniz yok. Oo, futbol sahası da varmış lan. Basket basket valla. Varsın lan öyle. Bakım vay, bakım istasyonu da var he. Aha ekipler çıktı. Gidiyor. Hadi gidin bakın gelin lan, hadi lan. Geçen bölüm gittik biz ona. Bir şey yok, kaza var. Evet şimdi saatlerimiz oldu 1. Hadi bakalım şuraya ben bir kere daha bir çökeyim de. Geliyor değişik kaza ihbarları. Gelsin bir şey gelsin ya. Yangın gelsin ya. Gönder bakayım bir şey ya. Konteyner yangını mı var yine?
Achtung, Brandschutz, Containerbrand.
Nerede yanıyor?
Einsatz für TLF 1.
TLF biz gidiyoruz.
Kantweg.
Tekten gidiyor gene, nereye gidiyor? Tek biz gidiyoruz. Ufak konteyner yangını olduğu için tek ekip çıkıyor. Geçenlerde şurada apartmanın orada bir yarısını söndürmüştük. Nereye yaktınız gene? Hadi çök bakayım bismillah. Konteynerla başladık güne. Gel ablam gel. Hadi yak ışıkları da kapa kapıyı.
Leitstelle Mülheim 1 TLS 4001 kommen.
Hadi bakayım çıkış yaptık. Dur bakalım ne diyecek merkez.
Hier Leitstelle Mülheim.
Bu direksiyon da ara ara sertleşiyor.
Kommen.
Frage nach weiteren Informationen zum Einsatz.
Kommen.
Rauchsäule bestätigt.
Yakın bu karşı tarafta herhalde.
Person im Gefahrenbereich. Kommen.
Duman ihbarı doğru dedi.
Verstanden, Ende.
Aç yolu, aç yolu, aç yolu. Aynen tütüyor. Geldim geldim yettim. Apartmanın önünde yanmış.
Leitstelle Mülheim 1 TLF 4001 kommen.
Geldik, olay yerindeyiz.
Hier Leitstelle Mülheim. Kommen.
Kuralım hemen ortalığı.
Erste Lagemeldung. Container in Vollbrand.
İleri düzey çöp kantanı, çöp kutusu yangını önlemler alınıyor diyor.
Maßnahmen werden eingeleitet. Lage wird weiter erkundet. Kommen.
Durum araştırıyor. Tamam abi.
Das ist verstanden. Ende.
Ne oldu abla, ne oldu? Dur. Dur bir düzeyim şurayı, bekle. Bak bir bakayım sağa sola. Su çekeceğiz arabaya. Nerede en yakın musluk? Burada. Git şeyi getir. Bakma öyle. Git getir, git getir. Bunu eninde sonunda takacağız zaten. Arabayı doldurmadan ayrılamıyoruz çünkü olay yerinden. Depo full dolu çıkmamız gerekiyor. Tabii arabayı doldurmadan hızlı müdahale eklense yandaki hortumla hemen söndürebiliriz mi? O büyümez zaten. Dayı sen bunu burada niye açtırdın ki bize? Kenarıya açacaktık. Neyse. Şöyle şuradan getirsene mübarek. Karışmasın diye mi? He, tamam, bu arabaya girecek olan hortummuş ya. Hı. Al abi, aç şurayı. Git gör, konuş şu ablayla. Abla 2 saattir el sallayıp duruyor. Ne diyor bu ya?
Leitstelle Mülheim 1 TLF 4001 kommen.
Ver nazılı şu mu?
Hier Leitstelle Mülheim. Kommen.
Weitere Lagemeldung. PA zur Brandbekämpfung vor.
Oğlum kursana hortumu.
Keine Personen im Gefahrenbereich. Kommen.
Yangını söndürmek için harekete geçtik.
Das ist verstanden. Ende.
Yangının yakından baş yakan birini mi? Artı komşu saymasa kimse yok diyor. Ne oldu, kundaklama mı var? Tamam abla, birkaç adım uzaklaşan, öteye ayrılsan şurada, üstüne gelmesin sonra. Bağlayalım hortumu hemen. Hadi bismillah. Söndürmeye başlıyor. Söndür söndür söndür. Stopunu bilerek kullanmadım monitörü arabanın üstündekine. Monitörü bir tutuyorsun. <laughs> Tekte direkt söndürüyor. O biraz daha zaten söylemiştim. Çayır, orman yangınlarında falan kullanılıyor. Burayı tekte söndürüyor. Olayın bir anlamı kalmıyor. Azıcık böyle bir müdahale göstereceksin ki yangından bir <laughs> haz alasın. Daha önceden de bir konteyner yangınına gitmiştik. Orada denemiştim bir monitörü. Yok etti ortalığı hemen.
Tamam herhalde. Nasıl yanmış lan bidonlara bak. Közcü git git lan köz ara. Tamam bu söndü herhalde. Git termal kamerayı getir. Köz var mı bak. Koş koş koş. Koş. Bak bak emekli dayılar karşıda izliyor bak. <laughs> Var mı bir şey? Ben bir şey göremiyorum. Geldi görüntü. Temiz gözüküyor. Hiç köz bulunamadı. Temiz dedi. Tamam sıkıntı yok. İyi bak ha. Temiz. Tamam toplanabiliriz ufaktan. Tamam bulunamadıysa çıkıl oğlum. Ay bak senin yüzünden maskeyi kullandım. Tamam. Toplanmaya başladık. Bunu burada mı açmışız? Şöyle. Al bunu. Topla. Ayrı bir şey zaten. Bunu oğlum. Malzemelerini karıştırdık lan. Heh, şunu al. Tamam. Topla hortumları. Ablam geçmiş olsun. Dikkat edin. Allah beterinden korusun. Ulan ne çok malzeme çıkartmışız ya. Kapattın mı? Heh, tamam. Kapağı da kapadı. De haydi gidelim. Kapa bunu. Arkadaş havada öyle bir sıcak ki var ya, ben de bu sıcak havada yangınlarla uğraşıyorum. <laughs> Allah. Ben evde yanıyorum bu halimle. Allah bütün itfaiye çalışanların yardımcısı olsun vallahi bu sıcaklarda. Haydi selametle. Bismillah. Çek abi da. Dayı ne baktın, tamam söndü söndü, gir evine.
Leitstelle Mülheim 1 TLF 4001 kommen.
Tamam merkeze doğru geri dönüş yapıyoruz.
Hier Leitstelle Mülheim. Kommen.
Abschließende Lagemeldung. Feuer aus, Einsatzstelle an Hausbesitzer übergeben.
Yangın söndü. Olay yeri bina sahibine devrildi.
Rücken wieder ein. Kommen.
Devrildi. <laughs> Alandan gidiyoruz. Bu tın tın gider şimdi. Ben geçeyim direksiyona. Lan direksiyonun seti de niye böyle sertleşti? Feedback yok. Aç sirenleri çaktırmadan yol verin bize. Lan yol ver diyorum, bu önümü kesiyor daha çok. Aha yok oldu zaten, bir çarptık. Yapıştır baba. Yatırmayalım da itfaiyeyi. Ha. Aç sirenleri şöyle. Bekle bekle bekle. Tamam. Sağ salim döndük istasyona. Kapattık kontağı, hadi in. Evet, ufak yangınla başlangıç yaptık. Ambulans istiyorsunuz. Dur bakayım, bir daha böyle bir kaza ihbarı falan vesaire bir şey varsa bu sefer de ambulansla gideriz. Sağlık personeli olarak. Onda bir şey yapmıyorsun gerçi. Sedyeyle alıyorsun, hastaneye bırakıyorsun. Öyle detaylı kafasına bir şeyler geçir. Onu yap bunu yap serum tak, <laughs> öyle olaylar yok. Müstakil evde çöp yangını diye yazdık buraya. Tamam, yangın söndürüldü. Kaydet dedik. Bunu da böyle tamamlamış olduk. Hiç uzaklaşmadan oturayım, hemen alalım yeni ihbarımızı. Bakalım bu sefer ne gönderecek bize. Yolla baba.
Bu araç gene bir kaza var.
Achtung, Hilfeleistung VU1, Einsatz für LF24, RTW 1, Leipziger Straße.
Hadi. Dediğim gibi bu sefer de 112 personel olarak gidelim. Ne yapıyor lan bunlar? Sporda yakalandılar. Hadi bu sefer sağlık personeli olarak gidiyoruz. Şimdi olay yerine bir bakalım ne oluyor. Gene bir araç kazası var. Bugün de ne çok kazalar geldi be. Aks itfaiyemiz hem ambulans hem itfaiye arama kurtarma. Gerçekte İzmir'de var bu, İstanbul'da yok. Ben uydurma <laughs> yaptım, dediğim gibi daha önceden de söylemiştim zaten. Arabayı çalıştırmadan nereye gidiyorsun? Yazılı ambulansın şeyle itfaiyenin peşine.
Leitstelle Mülheim von 1 HLF 201, kommen.
Hier Leitstelle Mülheim. Kommen.
Dur bakalım neymiş mevzu.
Frage nach weiteren Informationen zum Einsatz. Kommen.
İki araç gittiğimize göre çok büyük bir kaza değil.
Unklare Schadensmeldung. POL vor Ort. Wir werden eingewiesen.
Hasar durumu belirsiz.
Kommen.
Polis olay yerinde diyor.
Verstanden. Ende.
Abi aniden duruyorsun önümde. Yol verin, yol verin. Nereye gidiyoruz lan? Bir kenarıya mı gene? Daha önceden de buna gelmiştik herhalde, değil mi? Aynı yerde mi gene? Oğlum o aynı ihbar niye gene atıp duruyor bu? Daha önceden de geldik buna bir defa. Neyse bu sefer sağlık personeli <laughs> olarak geldim.
Leitstelle Mülheim von 1 HLF 201, kommen. Erste Lagemeldung. LKW mit PKW kollidiert.
Kamyon değil dayı.
Einsatzstelle durch POL gesichert. Lage wird weiter erkundet. Kommen.
Biz şöyle sedyeyi falan çıkartacağız buradan.
Das ist verstanden. Ende.
Var mı? Kim yaralı? Tamam, biz bunu şöyle indirelim. O hazır bir vaziyette bekliyor böyle. Bakalım. Ambulansa gidin, ciddi yaralanma olmadığınıza emin olabiliriz olmak için diyor. Ne olmuş? Bu arkadan sağlam bir geçirmişler. Tamam işte buranın temizliğini yapılacak. Yakıt var mı yok mu? Akü şeyleri kesecek. Geldin mi dayı? Yaralı mısınız? Emin değilim, herhangi bir ağrı hissetmiyorum diyor. Ama aniden her yer karardı araç sürerken diyor. Oo, kafayı vurmuş. Beyin kanaması olabilir. Gel. Gel sedye. Gel buraya. Pin pin. Seni bir götürelim bir hastane.
Leitstelle Mülheim von 1 HLF 201, kommen.
Oğlum ben sordum ya daha demin zaten. Niye aynısını soruyor?
Hier Leitstelle Mülheim. Kommen.
Yani biz şoförüz diye bizi iplemiyor musunuz?
Lagemeldung.
Anlamadım ki. <laughs>
Fahrzeughalter zeigt leichte Verletzung. Person wird von RTW versorgt. Kommen.
Es ist verstanden. Ende.
Heh, bindirdik elemanı. Hadi bakayım. Tamam. Otomatik alıyor galiba yukarıya. Aynen. Lan yukarı da yukarı. Heh. Çek abi içeri. Tamam. Biz gidiyoruz.
Leitstelle Mülheim 1, RTW 1 kommen.
Tamam, itfaiye orada gerekli müdahaleyi yapacak. Onlar da zaten istasyona dönecek. Biz önlem amaçlı şimdi kazazedeyi hastaneye götürüyoruz. Sol taraftan devam ki. Sirenler çalışma mantığı <laughs> biraz değişik. Yol ver, şunu hemen atalım. Yani 112 tarafı da böyle işte. Çok fazla bir detay yok. Hastayı sedyeye koyup alıp hastaneye bırakıyorsun, o kadar yani. İtfaiye kadar detaylı tarafı yok. Öyle hastaya ne bileyim boyunluk tak, serum tak, bilmem ne. <laughs> GTA'da daha fazla özellik var ambulans için. Burası hastanemiz. Dayıyı buraya teslim ederiz. Hadi bakayım. Ne oldu lan, neye bakıyorsun? Yatırmışsın kafayı, bir şeyin yok, bir şeyin yok. Gel abi böyle. İndir sedyeyi de. Heh. Gel, hiç arabadan inmeye bile tenezzül etmiyor. Doktor. Bak şuna. Tamam. Teslim etti içeriye. He, iyi bari kendisi koyuyormuş. O kadarını <laughs> yapıyor. Kapa kapıları. Haydi bin gidelim.
Leitstelle Mülheim 1, RTW 1 kommen.
Evet.
Abschließende Lagemeldung.
Merkezden ne oldu?
Person an Krankenhaus übergeben.
Kazazede hastaneye gönderildi.
Rücken nun ein. Kommen.
Alandan gidiyoruz. Tamam, istasyona biz geri dönüş yapıyoruz.
Es ist verstanden. Ende.
İtfaiye ne yaptı? İtfaiye olay yerini halletti mi acaba? Dur bakalım. Yanlarından geçeceğiz mi? Giderken görürüz şimdi. Yok, biz arka yoldan geldik ama ya. O yoldan geçmeyeceğiz. Geçeyim yan koltuğa ya. Yürü. Devam et. Gir direkt geri geri buradan ya. Yok, daha gelmemiş. Heh, çağrısı geldi.
Leitstelle Mülheim von 1 HLF 201 kommen. Abschließende Lagemeldung. Unfallfahrzeug gesichert.
Kaza yapan aracın güvenliği sağlandı.
Betriebsstoffe abgebunden.
Yakıt bağlayıcı maddelerle temizlendi.
Einsatzstelle übergeben. Rücken wieder ein.
Olay yeri yetkililere devrildi.
Kommen.
Alınan gidiyoruz dedi. Okey.
Es ist verstanden.
Ende.
Biz de hastayı teslim ettik. Merkeze dönüş yaptık. Hadi geçmiş olsun. Tamam, şimdi rapor tutmak için diğer ekiplerin gelmesini bekleyeceğiz. Tamam, diğer ekipler de geldi. Şuradan hemen tutalım raporu. Tamam, trafik kazası yazdık. Olay yeri temizlendi. Kazazede hastaneye sevk edildi dedik. Kaydettik. Bir daha da yollama onu, vallahi kırarım kafanı. Zaten burada sıcaktan bayıldım vallahi. Uyudum, uyuyacağım. <laughs> Gönder bir şey, şöyle güzel bir şey de uykumuz açılsın ya. Yangındı galiba bu.
Achtung, Brandschutz, Heimrauchmelder ausgelöst. Einsatz für ELW 1, LF 24, TLF 1, DLK 1, RTW 1, Ebertstraße.
5 araç gidiyoruz. Hadi bakayım. Kaya kaya iniyoruz. Buradan insan oğlum direkt. Merdivene biniyorum ben bu sefer giderken. Gene büyük bir ev yangını var herhalde. İnşallah <laughs> gene gittiğim şey çıkmaz. Ya biraz bunun ihbar sistemi değişik çalışıyor. LSPDFR'daki gibi kendin şey yapamıyorsun. Alamıyorsun ihbar. Ben çıkayım mı? DF24 senin çıkman lazım.
Leitstelle Mülheim von 1 ELW 1. Kommen.
Aktiver Heimrauchmelder in Wohnung. Anrufer vor Ort.
Evde duman dedektörü çalıyor dedi.
Wir werden eingewiesen. Kommen.
İhbar sahibi olay yerinde bilgi vereceğiz. Tamam, gidelim bakalım neyin nesiymiş.
Verstanden. Ende.
Bak aniden durma ama. Neresi yanıyor dayı? Farklı bir nokta herhalde bu ya. Çözemedim. Farklı olsun zaten de. Diğeriyle aynı mı değil mi onu çözmeye çalışıyorum şu anda. Açın yolu, açın yolu. BMW nereye atlıyorum BMW? Tam gaz yapıştırdım gidiyorum valla. Farklı bir ihbara gidiyoruz. Tamam, uykum açıldı. <laughs>
Leitstelle Mülheim von 1 ELW 1. Kommen.
Ne oldu? Önce ekip geldi. Bilgi ve yeri veriyor şimdi.
Hier Leitstelle Mülheim. Kommen.
Şu anda ben bir duman göremiyorum. Geldik.
Erste Lagemeldung. Wohnungsbrand bestätigt.
Daire yangını ihbarı doğru.
Starke Rauchentwicklung.
Yoğun duman var.
Kommen.
Nerede dayı?
Das ist verstanden. Ende.
He, şurası. Tamam, ben bu ekibe geçtim hemen. Ön tarafa. Hazırlan hazırlan, seri seri. Gene yanıyor ortalık. Tamam, şimdi merdivenli itfaiye yan tarafa doğru geçiyor. Biz de hemen buradan su hattını çekiyoruz. Neredeymiş en yakın musluk? Şurada. Aç abi hemen kurul. Aç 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 aç. Tamam. Hadi büyümeden hemen müdahalede bulunalım. Tak abi. Açtılar mı yukarı katı? Ne oldu? Buraya gelmeniz gerçekten çok uzun sürdü. Ne yapalım dayı? Çıktık geldik hemen, ne uzun sürdü ya? Dayı gene söyleniyor dayılar. Dur dayı, şimdi hemen giriyoruz. Girelim mi? Hadi ben de yangına geçiş yapayım şöyle.
Leitstelle Mülheim von 1 ELW 1.
Haydi bakalım başlıyoruz.
Kommen.
Nozzle. Aldık bir nozzle'ı.
Hier Leitstelle Mülheim. Kommen.
Kurmadın mı daha? Kur hortumu kurmamışlar daha.
Zweite Lagemeldung. Erstes Rohr unter PA in den Innenangriff.
Ben alıp takıyorum hemen bunu.
Löschangriff wird eingeleitet.
Su ekibi kapalı mı?
Kommen.
Daha içeri giriyoruz. Giriyoruz abi, giriyoruz giriyoruz, sıkıntı yok.
Das ist verstanden. Ende.
Hadi bismillah. Ne oldu? Açtın mı? Açsana o kapıyı. Gel. Kapıyı aç. Daldır, kır. Heh. Çekil. Duman perdesi koydular hemen buraya bir tane. Üf. İki kişi saldırdık. Yaradana kurban, yaradana. Dedektör bile susmuş zaten bak kendiliğinden. <laughs> Yangından herhalde. Oo. Vallahi çok fena yanmış. Söndür söndür söndür. At abi, at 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 at. Sen çok dolanma bak. Yanma sonra ortalıkta. At abi şöyle, at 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 at. Yarasın şöyle döndüre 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 döndüre. İyi iyi, bura gene açıldı. Tamam, şu dolabın içi sıkıntı. Burası zaten kolay kolay sönmez. Ne oldu, merdivenli kurulacak da merdivenli bir aktif hale getiremedik. O hortum bağlatamadık onlara ya. Onlar olay bitiminde şey yapıyor. Havalandırma yapıyorlar binaya. Gir yan tarafa doğru. Gel bu tarafa doğru. Gel buraya gel.
Çok kötü, çok kötü. Vallahi kül olmuş ortalık. Tabii böyle daire yangını büyük oluyor. Hemen söndüremiyorsun. Uzun oluyor iş. Daha zevkli bir de şeyleri merak ediyorum böyle. İş yeri yangınları, fabrika, ıvır zıvır. Onlar da gelecek de. Bekliyoruz gelecek, ne zaman gelecek. <laughs> Biraz daha deneyimli olmamız gerekiyor. Gel abi gel. Bana tutuyor, eyvallah sağ olasın, ben de sana tutayım. Serinde yanma he. At abi şuraya, at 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 at. Oo. İyi, genel olarak söndürdük ya baya. Güzel. Banyoda bir sıkıntı yok değil mi? Dedektörleri kapattık zaten de. Ötmüyorlardı gerçi. Halen daha şeyler çıkıyor. Az az böyle dumanlar çıkıyor. Bunların içi yanıyor halen ya. Közcüler gelecek zaten, bir eşeledim burayı, geneden alevler çıkacak buradan. Bitmedi mi dayı burası? He, bunun içi yanıyor lan halen. At, genel olarak söndürdük. Bak tavanlar sıcak halen. Halen daha duman atıyor. Evet, şu an söndürme müdahalesi tamamlandı dedi. Lan zibidi. Ne yapıyorsun sen orada? Atamadım da sana bak. Niye atamadım lan sana? Çıkmıyor mu camdan dışarı? Bir yıkasaydım ya şunu. Sen bizim ekipten misin? Arkadaki arabadan mısın? Bunlardan mı? Yo, bu elimde hortumla bekliyor herhalde. Bu niye gelmemiş? Niye gelmedin lan oğlum? Bakıyorsun 2 saattir orada. <laughs> Közcüyü bekliyoruz. Közcü gel lan. Gel buraya. Göz ara. Termal görüntülerine bak bakayım. Ben de bakayım. Temiz duruyor. Şunun içi yanıyor olabilir. Bunu kırıp parçalayabilir misin? Ne diyor? Bunun içinde var bir şeyler ya. Bu da yanıyordur. He bak yanıyor zaten. Olamaz, halen çok sıcak diyor. Bak gözüküyor zaten termal kamerada, kıpkırmızı burası halen. Dayı bu termali buraya bırakmışlar bunlar. Çatı yok değil mi? Yok. <laughs> Buraya bırakıp gitmiş. Kır onu kır. Şunu da. Aynen bak tütmeye başladı. Çok aşırı alev almadı ama. Bak beklersem yükseliyor gene alevler. At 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 at. Öyle.
Buraya da atalım. Ne duman attı be.
Leitstelle Mülheim von 1 ELW 1. Kommen.
Tamam mı genel olarak? Dumanı tahliye edeceğiz evden.
Hier Leitstelle Mülheim. Kommen.
Dur bakalım, takım liderine o geçtim. Bir ben bakayım kendim. Şöyle var mı köz? Dolaşalım odaları. Temiz. Burada bir şey var mı? Yok, 0 derece. Burada temiz. Bir közcü daha geldi. İyi. İki kişi baksın işte her yere. Tamam. Güzel. Tertemiz. İyi söndürmüşüz. Tamam, burası temiz. Dumanı tahliye edelim içeriden. Geçtim merdivene. İndir la beni, indir. Buradan şimdi fanı aldık. Kapıya koyacağız bu fanı. Evin içindeki dumanı tahliye edecek. Vay bak, bunlar bile lisanslıymış lan. Malzemeler. Rosenbauer yazıyor. Alman markası. Dur lan, yanlış koyduk fanı. Şöyle mi koyacağız? Gene mi koyamadık lan? <laughs> Tamam, bıraktım böyle he. Aynen böyle olacak. Baksana bunlarda bile lisans var. Diğer tarafa da koymamız gerekiyor mu? Yok. Tek seferde halletti herhalde. Aynen. Çiçek gibi oldu. Gençler elinize kolunuza sağlık. Oh bak. Türbün toplanmış. Tamam, herkes toplanabilir. Şu sepeti kapatacakmışız. Topla abi bunu. Sar. Duman perdesini kaldır diyor içeriden. Panda dursun orada şimdi. İyice şey yapsın. Tahliye etsin. Nereye koyacağız bunu? Yan tarafa mı koyacağız? Aha baka girdim lan. La oğlum sıkıştım la. Ne yaptın? Bu da titriyor. <laughs> Vallahi bu sarsıkla kaldık böyle. Heh. Ben kendimi çıkarttım, sen düşün. Tamam, bunu koyduk yerine. En iyisi bunlar ya. Ne yapıyorsunuz lan siz? Gir bakayım içeri. İzlemeye geliyor bunlar. O kadar. Kontrol merkezi aracı. Görüntüleme modunu seç. Ne oluyormuş lan burada, bakayım. Görüntüleme modunu seç, seç, seç. Görüntüleme modu. He, buradan yukarıdaki Matrix panel mi açılıyor? Şu yazılı açılıyor. He. Bu kaydırağı şey yapıyormuş herhalde. Aynen, onun modunu değiştiriyor.
Aynen. Yukarıdaki yazıyı değiştiriyor. O kadar. <laughs> Tamam mı? Ekip toplandınız mı? Evet. Herkes biniyor araçlara. Bugünlük de bu kadardı. Elinize kolunuza sağlık.
Leitstelle Mülheim von 1 ELW 1. Kommen.
Kim eksik? 1, 2, 3, 4. Merdivenli eksik bir tek.
Hier Leitstelle Mülheim. Kommen.
Abschließende Lagemeldung. Feuer aus, wir rücken ein.
Yangın söndürüldü. Alandan gidiyoruz.
Kommen.
Harbiden bug'da kalmış lan bu manyak. Bunlar gide dursun. Dur ben şu ekibe geçeyim, <laughs> düzelteyim şunların bug'ını. Tamam, arka tarafta toplanmaya başladı. <laughs> Onlar da gelir yavaş yavaş. Biz şöyle istasyona doğru geri dönüş yapıyoruz. Geç dayı geç. Aç sirenleri geç. Durmayacağım bak, böyle zınk hemen geçeceğim. Şu an yangın çıksa hop, yanlış yola daldık mı? Yangın çıksa bak istasyonda araba kalmadı ya. Evet, bu bölümde böyle sonlandıralım. Gerisi zaten bildiğiniz gibi gene içeriye geçip raporu tutacağız ekipler toplanınca. İyi, gene bugün güzel büyük bir yangın çıktı bize. O zaman bu bölümde böyle bitirelim. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.